Herkese merhaba. Benim en çok beğenilen, misafirlerimin hazır zannettiği pide tarifimi vereceğim size. Çok lezzetli ve yapılışı çok kolay. Hemen yapılışına geçelim. Hamuru için 1,5 yemek kaşığı instant maya, 2,5 su bardağı ılık su. Ben hepsini büyük bardakta topladım. O yüzden tek bardak halinde. Suyu ve mayayı ekledikten sonra elimizle karıştıralım. Daha sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ilave edelim. 2 tatlı kaşığı tuz ve 1,5 yemek kaşığı toz şekeri de ekleyelim. Şöyle bir karıştırdıktan sonra artık unumuzu yavaş yavaş ekleyebiliriz. Unumuzu kontrolle eklemeye özen gösterelim. Un miktarı belirtmiyorum, alabildiği kadar ekliyoruz. Dilerseniz ölçüleri aynı oranda azaltıp aynı oranda arttırabilirsiniz. Azar azar ekleyip yoğurmaya devam edelim. Hamurumuz ele yapışmayan yumuşak bir kıvamda olacak. Yoğurma işlemi uzun sürdüğü için buraları kısa kestim. Hamurumuz hazır olduktan sonra üzerini kapatalım ve en az 1 saat dinlenmeye bırakalım. Hamur dinlenirken iç harcımızı hazırlayalım. Yaklaşık 400 gram kadar kıyma, 4-5 adet biber, 1 adet domates, 2 adet kuru soğan, maydanoz ve 2 diş sarımsak. Benim buzluğumda robottan çekilmiş kapya biber vardı, onu da ekledim. 1 tatlı kaşığı salça, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, pul biber, karabiber ve tuz. Malzemeleri robottan geçireceğiz. İlk önce soğanla başlayalım. Bu arada robottan geçireceğim için malzemeleri doğradım, öyle koydum tabaklara. İncecik olana kadar çekelim. Evet, bu incelik yeterli. Daha sonra biberlerimizi robottan geçelim. Hepsini derin bir kabın içerisinde birleştireceğiz. Kabukları soyulmuş domateslerimizi de robottan geçirelim. Arada bir robotu sallıyorum ki her tarafı eşit çekilsin. Daha sonra maydanozu ve sarımsakları ekleyip onları da robottan geçiriyoruz. Evet, robottan geçirdiğimiz malzemelerimiz hazır. Şimdi kıymamızı ekliyoruz. Buzluktan çıkardığım kapya biberimi ekliyorum. Salçasını, sıvı yağını ve baharatları da ekliyoruz.
Son olarak tuzunu da ilave edelim. Ben bir tatlı kaşığı tuz kullandım. Hepsini ekledikten sonra artık yoğurabiliriz. İyice yoğuralım ki malzemeler birbirleriyle özdeşleşsinler. İç harcımız hazır. Üzerine streçleyip yarım saat kadar buzdolabında bekletelim. Bu sırada hamurumuz mayalandı. Fazla kabarmasına gerek yok. Fırında da kabarıp ve yumuşacık olacaktır. Masaya un serptikten sonra hamurun havasını almak için birazcık yoğuralım. Bu ölçülerle 15-16 adet pide elde ediyoruz. Bıçağa yapışmaması için bıçağımızı unluyoruz ve hamurumuzu eşit parçalara bölüyoruz. Dilerseniz bezelerinizi daha büyük yapıp daha büyük pideler elde edebilirsiniz. Bezelerimizi önlü arkalı unlayalım ve açmaya başlayalım. Ne çok ince ne de çok kalın olacak. Kenarları boşluk kalacak şekilde ortasını harcımızdan yerleştirelim. Elimizle bastırdıktan sonra uçlarını kıvıralım ve kenarlarını düzleştirelim. Evet, bu kadar basit aslında. Hemen bir tane daha gösterelim. Bütün pidelerimizi pişirme kağıdı serdiğimiz tepsimize yerleştirelim. Yumurta sarısını sürdükten sonra önceden ısıtılmış 180 derece fırında pidelerimizi pişirelim. Fırından çıkardıktan sonra üzerine örtmeyi unutmayalım. Evet, bu da son hali. Çok yumuşak, çok güzel, çok lezzetli oldu. Deneyen herkesin çok sevdiği bir tarif. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.